Faizsiz ev alma sisteminin mucidi Eminevim bilgilendiriyor. Eminevim'le evinizi teslim alacağınız tarihi baştan belirleyerek de faizsiz, kredisiz ev sahibi olabilir, kiracılıktan kurtulabilirsiniz. Çekilişsiz peşinatlı sistemle bütçenize göre belirlediğiniz ödemelerle ev sahibi olmak çok kolay. Peşinatlı sistemde öncelikle ev almak isteyen kişi ne kadarlık bir ev almak istediğini belirler. Ödeyeceği peşinat, evin toplam değerinden düşülerek aylık taksitlere bölünür ve vade belirlenir. Sonrasında ödeme planınızda yer alan peşinat ve taksit sayısına göre belirlenen tarihte eviniz teslim edilir. Böylece evinizi ne zaman teslim alacağınızı bilerek bütçenize göre kendi belirlediğiniz ödemelerle kolayca ev sahibi olursunuz. Siz de eminevim.com'a tıklayarak dijital kayıt yaptırabilir, kayıt sırasında aklınıza takılan sorulara görüntülü şubeye bağlanarak yanıt bulabilirsiniz.